Merhaba, bu pazar yine bir kardiyo haftasındayız. Yağ yakımımızı tetikleyip bir taraftan da eğleneceğimiz, keyfimize bakacağımız, biraz da dans etmeyi öğreneceğimiz bu haftanın konusu oryantal. Evet, bugün hepimizin bayıldığı şeyi yapacağız. Bu topraklar üzerindeki en büyük kadın eğlencesi olan mezdeke ile kardiyo yapacağız arkadaşlar. Bir taraftan temel dans adımları öğreteceğim. Hani oryantale dair genel geçer dans adımları öğreneceğiz. Ama bir taraftan da e, yağ yakımımızı tetikleyeceğiz. Biraz daha metabolizmamız canlanacak ve dans edeceğiz tabii ki. Bu ve buna benzer kardiyo dans içerikleri içinde ne yapıyoruz? Beğeniyoruz, paylaşıyoruz, kanalımıza abone oluyoruz değil mi? Bunları da ihmal etmeyelim. Bunları da çünkü söylemek gerekiyor. O zaman gelsin. İlk hareketimiz sekizler. Çok basit. Kalçam önden geriye gidiyor. Ellerim yanda. Hareketli. Şimdi buna birazcık göğüs kafesi ekleyeceğim. Evet. Göğüs kafesi. Kalça. Şimdi tempo. Evet. Yavaş. İşte bu. Şimdi kalça atmalar sadece. Sadece topuk. Dizim bükülü. Şimdi bu kadar basit. Evet. Tekli kalçaydı bunlar. Tekli. Evet. Şimdi ikilisi de aynısını. Çift. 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 Aynen. Bir, iki. Şimdi sadece adımla. İşte bu. Evet. Tempo. Bu sefer ayağı biraz daha rotasyon ekledim. Harikasınız bu. Bir daha. Evet.
Evet. Sadece düz. Baştaki sekizlere döndüm. Şimdi. Huu. İkinci şarkım çok uzun. Herkesin bayıldığı bir şarkı. Hem kol pozisyonlarını çalışma imkanımız olacak, hem kalçaları çalışacağız, hem de eğleneceğiz efendim. O zaman gelsin. Diğer kol. Kollar burada. Tekli kalça basmıştık. Topuğumu basıyorum sadece. Bas, bas. İşte bu. Çift, çift, çift. Tek, tek, tek. Çift. Tek, tek.
İki dalga. Sadece dalga. Adımı bastım. Sadece dalga. Adımımı bastım. Kollar geri. Topuklardan destek al. Şimdi. Şimdi aynısına mesafe koydum.
Sadece yüksekten. Cennet naylon çorap kokulu gün teyzelerinin <laughs> ayaklarının altındadır Recep İvedik'in de söylediği gibi. Ve işte o geliyor.
لا تبيع ولا تشتري ولا تقسى وتفتري، لا تبيع ولا تشتري ولا تقسى وتفتري. دي القسوة يا عيني مرة مرة، القسوة يا عيني مرة. يا عيني يا ليل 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 ليل، يا عيني يا ليل يا ليل يا ليل، يا عيني يا ليل يا ليل يا ليل، وجمالك سكري. لا تبيع ولا تشتري ولا تقسى وتفتري، لا تبيع ولا تشتري ولا تقسى وتفتري. دي القسوة يا عيني مرة، القسوة يا عيني مرة. يا عيني يا ليل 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 ليل، يا عيني يا ليل يا ليل يا ليل، يا عيني يا ليل يا ليل يا ليل، وجمالك سكري. أنا كنت بوصفك من قبل ما أعرفك، أنا كنت بوصفك من قبل ما أعرفك، أتاريك مش داري بيا، ريت مش داري بيا. يا عين يا ليل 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 ليل، يا عين يا ليل يا ليل يا ليل، يا عين يا ليل يا ليل يا ليل، وجمالك سكري. أنا قلت يا ترى إيه بس اللي جرى، أنا قلت يا ترى إيه بس اللي جرى، ده النوم خاصم عينيا، النوم خاصم عينيا. يا عين يا ليل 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 ليل، يا عين يا ليل يا ليل يا ليل، يا عين يا ليل يا ليل يا ليل، وجمالك سكري. القسوة يا عيني مرة، القسوة يا عيني مرة، يا عيني يا ليل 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 ليل، يا عيني يا ليل يا ليل يا ليل، يا عيني يا ليل يا ليل يا ليل، وجمالك سكري.
Kurtlarımızı da döktük. Canı sıkılan varsa, modu düşük olan varsa inşallah buradan birazcık toplamıştır. Hepimizin en sevdiğim şey, en değer verdiğim şey hepimizin e, hem hareket etme alışkanlığını kazanması hem de bunu yaparken hareket ettiğini fark etmemesi. İyi ki varsınız. Son zamanlarda yorumlarınızı görüyorum, birbirimizi takip ediyoruz, görüyorum ve çok mutlu oluyorum. Bu pazar Oryantal'le beraberdik. Önümüzdeki pazar ne bileyim belki de esneklik çalışacağız ama ben hep burada sizinle olacağım. Görüşmek üzere.